Evet gençler, yks 2025 bitti. yks 2026 için bu videoyu çekiyorum. yks 2025 bize neler söyledi? Bunların hepsini maddelendirdim. Sizler için bu maddeleri anlatacağım ve biz buna göre çalışacağız bütün sene boyunca. Çünkü çok önemli mesajlar verdi. yks 2025 bildiğiniz bizim kafamıza vurdu. Kendine gel dedi. Ona göre çalış dedi. Bak artık yks zorlaşıyor dedi. İyi sıralama yapmak zorlaşıyor. Bak millet bilinçleniyor dedi. Kafamıza böyle dandan vurdu. Ona göre çalışmazsan birkaç yıl mezuna bile kalırsın dedi. Bir ders çıkart dedi. Geçen seneki hatalarından da ders çıkart dedi. Ya da bu sene ilk defa hazırlanıyorsan bir bak dedi, 25, 24, 18, 19 nasıl dedi. Ona göre bir çalış dedi aslında. Bunların hepsini maddelendirdim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk maddemiz bilincin artması. Yani biliyorsunuz LGS'de de çok fazla fullayan oldu. O biraz siyasi bir konuda oldu. Ben asla o konuya girmem. Eğitim kanalıyım. Ve arkadaşlar yks 2024 de zordu. 21 de zordu. 25 de zordu. Üçünü sıralamakta 21 bir tık daha zor olduğunu düşünüyorum ama 24 ve 25'i böyle hangisi daha zor da inanılmaz emin olamıyorum. Onları o yüzden eşit tutacağım. Ve buna rağmen 24'ten çok daha kötü sıralama geldi. Aslında benzer bir zorluktu ve 24'ten çok daha kötü sıralamalar geldi. Yani daha yüksek net yapmanız gerekti daha iyi sıralama için. Ki aynı netler 25'te daha kötü sıralama geldi. Halbuki zorluk çok yakındı. Bilinç arttı ne demek istiyorum? Arkadaşlar ben 7. yks yılıma, kendi yks senemimde sayarsam 6. koçluk yılıma giriyor olacağım. Bu süreçte binlerce öğrenciyle çalıştım. Bir sürü kaynak tekrar tekrar çözdüm. Hem kendim çok fazla kaynak çözmüştüm, hem de yeni çıkan kaynaklar, güncellenen kaynaklar. Birden fazla yayın eviyle iletişimim, yazarlarla iletişimim, herkese iletişimim var. Bütün yks medyası, YouTuber'larıyla da iletişimim var. Ve arkadaşlar bu süreçte bütün YKS'leri de çözdüm. Hepsinin zorluğuna da hakimim, sıralamalarına da hakimim. Bu konuda aslında bilincin arttığını düşünüyorum. Bundan sonra gittikçe tyt netleri ve ayt netleri herkesin artacak. Çünkü ortaokul temeliniz olsun, temelinizi sağlamlaştırma olsun, 11 tekrarları 12 olsun. Neler yapmanız gerektiğini, günde kaç saat çalışmanız gerektiğini, önce hangi konuları bitirip sonra hangi konuları çalışmanız gerektiği, o konuların soru çözüm videoları olsun. Mesela bizim kanalda bile Türkiye birincisi Rojan Gümüş inanılmaz taktikli videolar attı ve bu öğrenciler sınavdan sonra bile deli gibi yorum attı bize. Ki Destek AL YKS kanalında da bu videolar devam edecek. Öğrenciler şey dedi arkadaşlar. Abi sayende paragrafı hallettim, problemde inanılmaz rahat çözdüm vesaire. Hani herkes sürekli bir şeyler de üretiyor. Soru çözüm videoları, konu anlatım videoları, çok fazla hocamız da var fark ettiyseniz. Ve bunları yönlendiren çok fazla rehberlik kanalı da var. Bu ne demek? O zaman netler artacak. Sınav zor olsa da yığılma 25'ten 2 kat zor olsun, yığılma da 6 kat olur ya da aynı zorlukta olsun 2 kat sıralama bile gelebilir. Yani arkadaşlar aslında en büyük sebebi sıralamaların kötü gelmesinin sebebi bilincin artması, rakiplerin dişlileşmesi, sosyal medyanın inanılmaz gelişmesi, insanların sosyal medya araştırmacılığı veya karşısına benim videolarım çıkması, başka yks YouTuber'ların videosunun çıkması, hocaların çok fazla çeşitliliğinin artması ve çok güzel bir yönlendirme olması. Çok güzel bir sektör haline de geldi aslında. Hani Öğrencilere çok fazla faydalı olan çok fazla kaynak var. Birinci sebep bu arkadaşlar. İkinci sebep arkadaşlar saçma gelmez düşüncesi. YKS senaryoları aslında. Burada bütün YKS'leri aslında konuşuyor olacağım ama en çok da 24 ve 25'i konuşmak istiyorum son 2 sene. Arkadaşlar MEB'in denemelerini herkes saçma, asla böyle sınavda çıkmaz dedikleri sorular YKS 2025 ve 2024 gibiydi. Yani MEB'in denemeleri 2024 ve 2025'e çok benziyordu. O yüzden MEB'in denemelerini çözmek, saçma bir yayının saçma bir denemesine saçma deyip ya sınavda böyle çıkmaz dememek artık çok önemli. YKS bize artık bunu da söylüyor. Saçma çıkabilir, sorular uzun olabilir, eski nesil gelebilir, eski nesilleşebilir gittikçe ki bence bunun mesajları veriliyor. Zaten 2 sene sonra YKS sistemi değişecek ve bu değişmede de bence eski nesilleşmeye doğru gideceğiz. Hatta klasik sorulara doğru gideceğiz. Aslında MEB böyle bir gidiyor. Ki bayağıdır MEB Bakanı da sabit olduğu için aslında 2-3 yıldır sabit herhalde. O yüzden yavaştan yapay zekalı bir sisteme, yapay zekanın etkin kullanıldığı, o yüzden klasik soruların okunmasının yapay zeka ile yapılması gibi olayların yavaştan geliyor olduğunun sinyalleri var. 24 ve 25'te saçma ve uzun sorular, eski nesil soruları gördük. O zaman o tarz çalışacaksın. O zaman herkesin bilinci arttıysa, bak ilk maddeye gönderme yapıyorum, ve saçma YKS soruları gelebiliyorsa o zaman saçma senaryolara, zor senaryolara ve herkesin bu senaryoları bile yapabileceğini düşünerek çalışman lazım. Dikkatsizlik yapmaman lazım. Eğer gerçekten TYT'n 40 netse 60 netse çok zayıfsan, ortaokul temelin zayıfsa 9 ve 13 sınıf anlamanı da etkiler ortaokul temelin. O zaman ortaokul temelini sağlamlaştıracak temel kaynaklar. Sonra 9 ve 10'u sağlamlaştıracak iki kolay kaynak, bir orta kaynak. Sonra 9 ve 10'u sağlamlaştıracak yine orta kaynak, zor 1, zor 2, zor 3. Zor 1, zor 2, zor 3 de hem saçma senaryolar için hem zor senaryolar için bizim işimize yarayacak ve genel itibariyle bir ezber mentalitesi değil de bütün konuların, bütün formüllerin mantığını çok iyi anladım. Kendimden bir şeyler katabilecek seviyedeyim. O konu bana çok kolay geliyor. Her bir zerresini biliyorum. Hatta o konu özelinde ilk defa gördüğüm soru tiplerinde bile bir şeyler yapabiliyorum diyebiliyor olman lazım. Ha, çok mantıklı diyerek anlıyor olman lazım. Aslında bu iki maddenin de sizin nasıl çalışmanız gerektiğine olan mesajları bu şekilde. Üçüncü maddemiz arkadaşlar, bilinç arttı ama bilinç karmaşıklığı da var. Üçüncü maddemiz bilinç karmaşıklığı. Çok fazla kaynağın olması çok fazla kafa karışıklığı da getiriyor. Ama arkadaşlar süreci şöyle özetlersek, az önceki maddede de söyledim ama ortaokul temeliniz 9-10'u öğrenmenizi etkiler. 9-10 temeliniz 11-12'yi bağlar. 11'de 12'yi bağlar hatta. Yani 9-10 11'i bağlar, 11'de 12'yi bağlar. Hatta 9-10'u bağlar gibi böyle zincirleme gidiyordur. Yani siz o binayı dikiyorken genelde yanıldığınız nokta bu şekilde arkadaşlar. Siz hemen orta kaynak çözmemi söyledi biri ama belki senin bir temel iki kolay çözdükten sonra ortayı çözebilecek seviyeye geleceksin. Ve ezber yaparak bu kaynakları çözsen bile belki yine ortada ezber yapacağın için yine bir işe yaramayacak. Yani yüksek netlere çıkamamanızın sebebi zaten genelde ezber yapmanız ve Seviye seviye kaynak ilerlememeniz. Direkt mesela örnek vereceğim. Rehber matematik temel seviye anlatır. Eyüp Bey derece seviyesi anlatır. Ama senin rehber matematiği izledikten sonra Eyüp Bey'i de izlemen lazım. Çünkü artık yüksek net yapmamız gerekiyor. Böyle 80 tyt 40 ayt ile iyi bir sıralama yapamıyoruz. Ya da 80 tyt 60 ayt ile iyi bir sıralama yapamıyoruz. Hedefiniz yüksekse diye söylüyorum. Ki 80 tyt 60 ayt de inanılmaz bir şey aslında. Yani onu da söyleyeyim. Onun için de inanılmaz bir temel lazım. Onun için de ezber yapmamak lazım. O yüzden arkadaşlar genel itibariyle çok fazla şey söyleniyor ama sizin eksiklerinizi sorguluyor olmanız, benim söylediklerimi sorguluyor olmanız ve bizim aslında DSK YKS koçluk sisteminde sunmak istediğimiz şey bu. Öğrenmeyi öğretmek ve balık tutmayı öğretmek. Yani sen nasıl öğrenileceğini öğrenirsen zaten derece yapacaksın. Ve balık tutmayı, yani eksiklerini fark edebilecek derece öğrencisiyle birlikte sorularına bakman, programını hazırlaman, günlük takip edilmen, bu maddeleri de sana öğretiyoruz. Yani bizden bir ay koçluk aldın, ikinci ayı alman için sana yavaş yavaş hizmet vermece değil. Hayır, direkt seni derece öğrencisi mentalitesine getirmeye çalışıyoruz DSK YKS koçluk sistemi olarak. Diyelim bizden koçluk almasan da bunu öğrenmen lazım. Yani balık tutmayı öğrenmen lazım ve öğrenmeyi öğrenmen lazım. Anlatabiliyor muyum? Çünkü eksiklerini fark ediyor ve o eksiklerine uygun yöntemlerle gidiyor olman lazım. Çok çalışman lazım. Rekabet çok arttı. Çok özür dilerim. Ve bu video lütfen seni strese sokmasın. Çünkü stresli ol diye demiyorum. 11 ay kala sana bu videoyu çekiyorum. 11 ay kala sana diyorum yks 2026 zor gelebilir, saçma gelebilir, yığılma bütün senelerin rekoru olabilir diyorum ben sana. Ona göre çalış diyorum. Eksiklerini fark et diyorum. Tek başına bu süreci yönetemiyorsan da koçluk alabilirsin ama koçluk almasan da benim saydığım maddeleri halletmen lazım diyorum ben sana bütün samimiyetim. Yani gerçekten benim YKS 7. YKS seneme gidiyorum ve YKS algoritmam bu şekilde çalışıyor ve bu algoritmayı iyi öğrenmeniz gerektiğini düşünüyorum. O algoritmayı düşünerek derece yapabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü sürekli beyninizi bir yere emanet etmeniz, konuları ezberlemeniz, soruları ezberlemeniz ama sınav anı tek başınasın. Yani sınav anı ilk defa gördüğün soru tipini o şekilde yapman gerekecek ve tek başına olmamayı öğreneceksin. Yorumlama yeteneğini, düşünme yeteneğini, akıl üretme, akıl yürütme yeteneğini geliştireceksin. O zaman derece yapacaksın. YKS 2025 en fazla da bunu söyler. Benim aslında çıkarılacak derslerle alakalı söyleyeceklerim bu kadar ama size YKS'nin tarihçesini anlatmak istiyorum. Arkadaşlar YGS en son 2017 yılında yapıldı. YKS 2018 yılında geldi. YKS 2018 yılında geldi ve yeni nesil olacağı çok belli değildi. O yüzden sıralamalar kötüydü. Yani netler çok yüksek değildi bu zamanki kadar. Sınav da çünkü tam bilinmiyordu. Yeni nesil soru olacağı belli değildi. Ama sıralamalar 2018'de tam böyle ideal deriz yani. 19'da da tam böyle hak eden hak ettiğini almıştır deriz. Netler yüksek olmasa bile yığılma yoktur yani. Herkes yayılmıştır. Çok çalışan 75 ayt 110 tyt ile ilk 100'e girmiştir. Mesela şu an bu ilk 1000, ilk 2000, ilk 3000 neti, ilk 10.000 neti, hatta ilk 10.000'e doğru gider yani. Daha gitmedi de. 110'a 75 ilk 10.000'e doğru gidecek yani. İstemsiz gidecek, yığılma artabilir yani. Sadece az önceki söylediklerime göre.
2019 mükemmeldi dediğim gibi. 2020 yılmanın başladığı yıl. Zordu. TYT'si zordu bu arada. AYT'si çok kolaydı. Ve bu yüzden arkadaşlar inanılmaz bir yığılma oldu. Ben de o sene girdim. 2021 inanılmaz zordu. Olimpiyat soruları, matematikte olimpiyat soruları, TYT'si matematiği ayrı zor. AYT matematiği ayrı zor. Herkesin bu sınav niye bana denk geldi dediği ama zor senaryoya hazırlanan derece öğrencilerinin ve benim de en büyük pişmanlığımdır. Zor senaryoya hazırlanan derece öğrencileri YKS 2021'de şov yapmıştır. Neden? Zor senaryoya hazırlandım abi. Ben derece öğrencisiyim. Ben yok ettim diyorlardı onlar. Çünkü ben matematiğim iyiydi. Mesela benim matematiğim çok iyiydi. 2020'de ayt matematik kolay olması benim işime gelmedi. Ben 2021'de girsem ilk 100'e girebilirdim mesela. Çünkü ben matematik olimpiyatçısı kadar iyiydim. Sonra arkadaşlar 2022 ve 2023'ü birlikte ele alacağım. Kolay sınav, inanılmaz yığılma. 22'de kolay, 23'te kolay, 23'te daha büyük bir yığılma o yüzden. Yani aynı zorlukta fark ettiyseniz daha fazla yığılma oluyor. 24 ve 25 benzer zorluk, benzer saçmalık, MEB'in müdahalesi var. İnanılmaz yığılma. 24'te 23'e benzer bir sıralama geliyor. Halbuki daha zor olmasına rağmen 24 ve 25'in zorluğu aynı iken bile 25'te daha kötü sıralama geliyor. Daha büyük bir yığılma oluyor. Yani bu ne demek? 26 ne demek arkadaşlar? Size soruyorum. Yorumlara yazın. 26 nasıl gelecek? Ben size soruyorum. Yorumlara yazın. Ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Yine zor olacak ve yığılma daha fazla olacak. Zor olmazsa yığılma artık 15x olacak. Anlatabiliyor muyum? Zor olmazsa zaten bittik. Zor olmazsa zaten herkes dikkatsizlikle sıralanacak. Sınav anı ufak bir X'i bulmuşsun, Y'yi işaretlemişsin yanlışlıkla. O zaman senin İstanbul'a değil Ankara'ya geleceksin. Ankara'ya değil Eskişehir'e gideceksin. Sırf onu yanlış işaretledin diye. Yani sistem artık çürüyor arkadaşlar fark ettiyseniz. YKS 2026 o yüzden daha tehlikeli. O yüzden dikkatsizlik yapmamak, zor senaryolara, saçma senaryolara hazır olmak, ezber yapmamak, balık tutmayı ve öğrenmeyi öğrenmek. Bizim de koçluk sisteminde size en fazla sunmayı hedeflediğimiz şeyler bu şekilde. Benim diyeceklerim bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Ben bayağı faydalı olduğunu düşünüyorum. İnşallah çok güzel anlamışsınızdır. Anlamadığınız kısımları yorumlara yazın. Yanlış söylediğimi düşündüğünüz şeyleri de yorumlara yazın. Tartışalım. Bakın yanılmış olabilirim ama bir tık emin de gibiyim. <laughs> Eminim daha doğrusu. Sadece farklı düşünüyorsak tartışalım. Ben sizi de ikna edeyim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.